Kamil, ben ne kadar temiz kalpli bir kadınım. Bütün dualarım hemen kabul oldu.
Öyle dua mı olur be Kamilla? Kızımızın yuvası yıkıldı.
Tabii yıkılır. Baştan yanlış kurulmuş bir evlilikti. Kumdan kaleler gibi. Bir dalgada dağılıverdi. Sen merak etme kızım. Ben sana bizim oralardan sağlam bir İspanyol bulacağım. Yeniden yapacağım yuvanı.
Ya ne bir sus artık. Yeter ya. Ben yuva falan istemiyorum.
Tamam ama şimdi sen ihanetin acısıyla böyle konuşuyorsun. Ama kalbin soğuyunca ben senin yuvanı yeniden yapacağım.
Doğmamış çocuklarımızı dünyaya getirmek ve kuracağımız bütün hayallerimizi gerçekleştirmek için benimle evlenir misin?
Onların dünyası çok farklıdır. Bizim dünyamıza benzemez. Sonra pişman olursun.
O zaman defol git Bella. Nasıl geldiysen öyle geri git.
Haklıymışsınız. Artık hiçbir şeye inanmıyorum. Aşka bile. Şey ibrik. Artık horozlarında, ibriğinde hiçbir anlamı kalmadı.
Bella! Bella gelinim. Öğlen oldu, öğlen. Feneri nerede söndürdünüz bakalım? Akşamlar mı kaldınız gene? Allah Allah. Lan bir şey mi oldu bunlara ya? Hazar! Bella!
Bella yok baba. Artık hiç olmayacak.
Ne demek lan Bella yok? Artık hiç olmayacak. Bella gelin. Bak şimdi apt... Ne oluyor lan? Ne oluyor dedim oğlum?
Kamil, kalk kalk. Kiz yok.
Tamam Camilla, ağa babasına gitmiştir.
Ne demek ağa babasına gitmiştir? Benim kızım o barbarların gelini değil artık. Haydi kalk, beynini yıkamadan çocuğunu kaçıralım kızımızı.
İnşallah senin beynini yıkarlar Camilla. İnşallah. Uf.
Durdurmayacak mısın karını?
Bizim kitabımızda gidene dur demek yok baba. Bunlar senin sözlerin, ne çabuk unuttun.
Sen benim sözüme bakma. O iş başka, bu iş başka.
Bella! Bella! Sen bizi beklemeden nereye gidiyorsun?
Sizinle gitmiyorum anne.
Ne demek sizinle gitmiyorum? Sen biz olmadan nereye gideceksin?
Sizi hiç ilgilendirmez. Nasıl olsa hiçbir kararıma saygı duymayacaksınız.
Kızım bak öfkeyle yanlış kararlar verme.
Hiçbir kararımın sizin için bir önemi olmadı. Duygularıma saygı duymadınız. Bundan sonra tek başıma devam edeceğim.
Vallahi yavrum, biz senin ne yaptıysak iyiliğin için yaptık güzel kızım. Burada işkence görmene razı olamazdık. Biz seni özgür bir kız yetiştirdik.
Bir dakika. Özgür mü yetiştirdin? Anne, hep senin kurduğun hayatı yaşamamı istedin. Hep kendi doğrularını dayattın. Ne beni, ne babamı ciddiye almadın. Varsa yoksa ben dedin.
Bu kız ne diyor Kamil? Sen de bir şey söylesene.
Haklısın kızım.
Ne dedin sen? Haklısın karıcığıma ne oldu?
O İstanbul'da kaldı. Anadolu'da böyle. İşine gelirse.
Seni yolarım.
Hadi yol bakayım. Senin o kılıbık kocan artık yok karşında.
Vallahi helal olsun baba. Adam dedim böyle olur. Klibik olmaz.
Ne oldu size ya? İkiniz birden Avrupa'ya baş kaldırıyorsunuz. Hayır buranın havasından mıdır, suyundan mıdır bir şeyler oldu size.
Ne olduysa iyi oldu. Ben gidiyorum.
Bella, bari ben de geleyim seninle. E sonuçta senin yüzünden buradayım.
Hayır anne. Ben özgür bir kadınım. Kimseye ihtiyacım yok. Nasıl geldiysem öyle giderim ben.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aynı babası.
Haydi biz de gidelim alalım bavulları.
Güle güle Belo, güle güle.
Güzellik tekrar bekleriz demek isterdim ama ciddiye almandan korkuyorum.
E kızla niye lafa tutuyorsunuz ki kızı? E kız yola gidecek. Haydi canım anca gidersin. Haydi haydi.
Belacığım bak geldiği gibi uğurluyoruz seni. Bizi sakın kötü bilme ha.
Güle güle canım haydi güle güle.
Yolun açık olsun.
Ha, haydi çal. Haydi.
Gelin gelin allı gelin has gelin, ak elinde ben olayım tas gelin. Kalbindeki tasaları kes gelin, ölmeyince sakın yardan ayrılma. Kalbindeki tasaları kes gelin, ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Gelinimin beli yüzükten ince, bizim gelin dört yapraklı bir gonca. Eller kurban gelinimin uğrunca, ölmeyince sakın yardan ayrılma. Eller kurban gelinimin uğrunca, ölmeyince sakın yardan ayrılma.
İyi günler.
İyi günler.
İstanbul'a bir kişilik bilet istiyorum.
İstanbul'a direkt sefer yok. Konya aktarmalı gidebilirsiniz.
Olur.
Tek gidiş mi, gidiş dönüş mü?
Bir kuşum var uçar durur havada,
Hayır, tek gidiş.
Peki.
yavruları yalnız kalmış yuvada.
Buyurun.
Atlı sular ağlaşıyor ovada, ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Teşekkür ederim.
Atlı sular ağlaşıyor ovada, ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Kim bilir şimdi ne yapıyorlar? Acaba beni özlüyorlar mıdır?
Bence özlememişlerdir. Ee, nereye gidiyoruz?
Sen nereden bildin burada olduğumu?
Evden çıkarken nasıl geldiysem öyle giderim dedin ya. Oradan biliyorum. Bella Bozok. Buraya benimle geldin, benimle döneceksin.
Seninle mi döneceğim?
Evet, benimle döneceksin.
Ha. İstanbul'dan ben getirdim, ben götüreceğim diyorsun. Çok naziksin Hazar Ağa. Ama gerek yok, ben kendim dönerim.
Ben İstanbul'a değil ki evimize dönelim diyorum bir tanem.
Mesele gitmek ya da dönmek değil Hazar. Mesele sensin.
Üf, evet haklısın. Bütün kabahat bende. Ama özür dilerim. Ne olur affet beni.
Affetmeyeceğim.
Hadi ama. Ya bir anlık sinirle kovdum seni. Yani her şey üst üste geldi. Sen de bana hak ver. Bir de üstüne annenin söylediklerini duyunca ya bir an nevrim döndü. Yoksa seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Artık bilmiyorum Hazar.
Evet biliyorsun Bella.
Ya bilmiyorum Hazar, bilmiyorum. Artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet biliyorsun. Hadi evimize gidelim. Artık beni sevmiyor musun Bella?
Sevmiyorum.
Hayır seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Tamam. Gözlerimin içine bakarak söyle o zaman beni sevmediğini.
Biz senin belayı geri getireceğini düşünürken siz gidiyorsunuz benim dünürüm.
Ne yapayım dünürüm? Öküz öldü, dava bitti işte.
Yapma be.
Evet Kamil, bu dava burada bitti ama hiç merak etme. Asıl senin dava yeni başlıyor.
O ne demek şimdi?
Şu demek, dönünce jet hızıyla seni boşayacağım. Evet, bana öyle bakma. Unutmadım deminki Yeniçeri ayaklanmasını.
O zaman şöyle yapalım Kamilla Hanımcığım, siz hiç yorulmayın. Çünkü ben seni boşuyorum. Hem de jet hızıyla. Boş ol, boş ol, boş ol.
Bak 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 neler söylüyor bana, bak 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 bak. Kalender Bey, benim koca hep sizden öğrendi bunları.
Kamelyalı Hanım, gene benim günahıma giriyorsun. En nihayetinde ne ektiysen onu biçiyorsun.
Ne ekmişim de ne biçmişim.
Rüzgar, rüzgar ektin fırtına biçiyorsun. Önce çocukların yuvasını yıktın, şimdi de kendinin...
Kalender Bey çok haklı. Mutlu musun şimdi? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan doldun. Hadi bakalım.
Tabii tabii, bu Anadolu coğrafyası senin ayarlarını bir bozdu böyle. Kalender Bey, rica ederim daha fazla benim kocanın ayarlarıyla oynamayın. Bırakın biz ne halimiz varsa bir görelim.
Evet ağam, Kamila Hanımcığım çok doğru söylüyor. Niye oynuyorsun ayarlarıyla? Bak ne güzel yola koyulmuşlar. Tin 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 gidecekler işte.
Hakikaten gidiyor musun Kamil'im?
Gidiyorum Kalender.
Seni çok özleyeceğim Kamil'im.
Ben de seni özleyeceğim Kalender.
Elveda Kamil'im.
Yapma Kalender. Metin ol.
Uy. Eski dünürlerimi bizzat ben kendi ellerimle uğurlayacağım.
Kızlar kapıyı açın.
E haydi, ne duruyorsunuz? Buyurun.
Bella kızım döndünüz mü?
Hiç gitmedim ki döneyim baba.
Hiç gitmemiş ki. Gördün mü? E biz niye gidiyoruz?
Biz ne duruyoruz?
Ben şok oldu.
Baba?
Bella?
Babacığım.
Canım gelinim benim. Gitmemişsin.
Gidemedim baba. Biraz gezdim geldim.
E sen gitmediysen o zaman Kamil'im dünürüm de gitmemiştir.
Hayır baba, o da gitmedi.
Sen o zaman iki tane kahve yap da içelim, ağzımız tatlansın.
Hemen babacığım.
Uy. Hazar, Hazar. Ya ne kadar iyi ettin Bella gelini geri getirmekle.
Ee ne demişler? Babanın dediğini yap, yaptığını yapma.
Allah'ın adamı. Ya nerede benim dünürüm? Kamil'im dünürüm. Neredesin?